Nene Hatun nerededir?
Nene Hatun nerededir? Bilemiyorum ya.
Biliyorsunuz doksan üç Harbi'nde de Ruslara karşı savaşmış.
Bilemiyorum.
Geçit vermemişti. Savaşın da sembolü haline gelmişti.
Evet. Duydum da tarihini bilemiyorum yani.
Sağ ol. Nene Hatun nerededir?
Hiç bilmiyorum şu an.
Evet, hangi ildedir?
Ya aslında aklımda ama bilemedim.
Sağ ol. Nene Hatun nerededir abi?
Bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Biliyorsunuz savaşın da simgesi haline gelmişti.
Evet, yok bilmiyoruz.
Aziziye ilçemizde.
Vallahi Nene Hatun'u duydum ama nerede olduğunu bilmiyorum ben.
Nene Hatun nerededir?
Vallahi bilmiyorum ki. Ne, Nene Hatun Kastamonu.
Evet. Kastamonu. Biliyorsunuz Nene Hatunlarımız vardı bizlerin, annelerimiz.
E tamam, Nene Hatun Kastamonu'da zannediyorum.
Orada mıdır?
Oradadır herhalde bir ihtimal. Ben öyle biliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol canım.
Rahmetli de anıyoruz.
Tabii Allah rahmet eylesin, cennet mekanı olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi size hayırlı işler canım.
İyi günler. Nene Hatun nerededir?
Nene Hatun'un mezarını mı soruyorsunuz? İlkokulunu mu soruyorsunuz?
Yok. Nerede?
Ana hangi ilde Nene Hatun?
Hangi ildedir?
Hmm, Güneydoğu bölgesinde miydi acaba?
Aziziye ilçesine.
Aziziye.
Evet. Ama hangi ilimiz?
Aziziye.
doksan üç Harbi'nde de Ruslara karşı savaşmış.
Erzurum mu?
Doğrudur. Erzurum.
Evet.
Teşekkür ederim.